Siz hep bize bildiklerimizi şaşırtan açıklamalarınız var.
Estağfurullah.
Bu zamana kadar sizi öyle tanıdık. Evet, biz yani hep farklı, biz farklı biliyoruz. Siz başka şeyler anlatıyorsunuz, bizi aydınlatıyorsunuz. Ben şimdi size birkaç tane soru soracağım. Birazdan önemli konularım var ama. Hep en başta merak ettiğim ve en çok insanın da aklında olan bir soru bu. 1 Mart 2020 demek istiyorum. Biraz böyle birkaç sene öncesine gitmek istiyorum. Ne oldu o gün? Ve o günden sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Hep bir problem, hep bir sorun, hep bir sıkıntı ülkece. Bize biraz buradan açalım mı konuyu? Ne dersiniz?
Tabii şimdi 1 Mart 2020'de çok önemli bir kırılma yaşandı dünya tarihi açısından. Tabii konuyu fark edenler bunu anlayabildi.
Hı hı.
Biz de fark etmeyenler için de bunu fark edebilmeleri için anlatımlar yapıyoruz. Size de bu anlamda teşekkür ediyoruz böyle bir imkan verdiğiniz için. Şimdi 1 Mart 2020'de dünyadan çıplak gözle görülebilir hale gelmiş olan bir kuyruklu yıldız göründü.
Estağfurullah.
O da Neowise kuyruklu yıldızı. Biz bunun niye altını çizerekten anlatmaya çalışıyoruz?
Hı hı.
Çünkü elimizden geldiği kadarıyla dünyada nelerin olup bittiğini ve de nelerin olacağını öğrenebilmek için biz çalışmalarımızı kehanetler üzerine oturtaraktan açıklamalar ve anlatımlar yapıyoruz. Çünkü dünya tarihini öğrenebilmek için, yani dünü bilmeyen geleceği bilmez formülünden yola çıkarak dünya tarihinde teolojiyi bilmeden geleceğimizin nasıl şekillendirilebileceğini öğrenemeyiz diyoruz. Peki teolojiden kastımız ne?
Evet.
Vahiysel temeli olan inanç sistemleri. Bunun içerisinde işte Tevrat, Yahudilik, İncil, Hristiyanlık vesaire gibi öğretiler var. Şimdi Tevrat ve İncil içerisinde kıyamete kadar yaşanacak olan dönemlerde yaşanması gereken olaylar anlatılıyor. Tabii bu olaylar biraz kriptolu, yani şifreli betimleme usulüyle anlatıldığı için biraz okumaları, yani Tevrat ve İncil okumalarını titizlikle sürdürmemiz lazım. Biz de elimizden geldiği kadarıyla bu okumalarımızı yapıp bazı kriptoları da çözdükten sonra elde edilen verilerde şunu görüyoruz. Onların, yani Yahudilerin ve Hristiyanların gelecekte bir beklenti içinde oldukları Mesih beklentisi var. Peki Mesih beklentisi varsa Mesih dönemine girildiğini nasıl anlayacaklarıyla alakalı bir dönemin tasviri de işte bu dönemin başladığını anlayabilmeleri için bir kuyruklu yıldızın, daha doğrusu yıldızların düşeceği anlatılır.
Yıldızların düşeceği anlatıldığı için de bir kuyruklu yıldızda düşen bir yıldız olarak tanımlandığından dolayı işareti bu olarak kabul ederler. Ve şimdi biz de dünyadan çıplak gözle görülebilir tarihin 1 Mart 2020 olduğunu söylüyoruz. Bunu zaten biz söylemiyoruz tabii ki. Yapılan açıklamada bu oldu. Peki bu olduğunda neyin işaretini aldılar diyoruz? Mesiyanik döneme girildiğinin. Şimdi Mesiyanik döneme girildiyse bir işaretle beraber o zaman ne olması gerekiyor? Bir sonraki sıkıntılı dönemin salgınla başlaması gerekiyor. Kehanette böyle sıralama var. Bu sıralamalardan da ilki salgın dönemi. Peki salgınla alakalı
Pardon, bölüyorum. Kehanet derken nerede geçiyor dediniz kehanet için?
kehanetler Tevrat'ta ve İncil'de geçiyor. Tevrat ve İncil içerisinde bölümler var.
İkisinde de var.
Evet, ikisinde de var.
Hı hı.
Çünkü neredeyse ikisi de aynı geleceği, aynı kıyamet senaryosunu ve özellikle altını çiziyoruz, yaklaşık olarak aynı takvimi kullanıyorlar. O yüzden de bizler anlatım yaparken şunun üzerinde duruyoruz. Diyoruz ki son dönemlerde, özellikle son 100 yılda diyelim, dünyayı yöneten organizasyon diyelim deniliyor bazı arkadaşlar tarafından. İşte bu küreselciler diyelim, yani daha rahat anlaşıldığı üzere. Bu küreselcilerin niye bu kadar son yüzyılda hızlandığını, dünyaya olabildiğince hızlı operasyonlar yaptığının temel sebebi şu. Çünkü onların inanmış oldukları inanç sistemi içerisindeki takvimler bitiyor. Yani Yahudinin kullanmış olduğu İbrani takvimi, Hristiyanın kullanmış olduğu Gregorian, yani bizim de şu anda kullandığımız miladi takvim bitiyor. Bittiğini gördükleri için diyorlar ki bir dakika, takvim bitiyorsa bizim kendi kutsal metinlerimiz içerisinde yer alan Mesiyanik dönemin de gerçekleşmesi lazım. Dolayısıyla bir Mesih'in de gelmesi lazım diyorlar. Bakıyorlar ki gelen giden yok ama takvim bitiyor. O zaman dedi ki işte o küreselciler, madem ki gelen giden yok ama bir Mesih beklentisi var ve biz bin yıllardır insanları bu uğurda kandırdık. O zaman bu kandırmadan da geri dönemeyeceğimiz için, yani biz sizi kandırdık demeyecekleri için ne yapmamız lazım dediler. Kitapta yazılı halde olan Mesiyanik döneme girildiğiyle alakalı altyapıyı biz hazırlayalım dediler. Şimdi astronomi ve astroloji burada zaten olmazsa olmaz unsurlar. Niye? Göksel olan olayları Tanrı'nın bir işareti olarak kabul ettiklerinden dolayı bir göksel olay yaşanıyorsa o zaman bu Tanrı'nın işaretini bizim de iyi okumamız lazım diyor onlar. Kitaba bakıyorlar. Bakıyorlar ki Mesiyanik döneme girişle alakalı ilk sinyal Yıldızların düşeceği. Bir bakıyorlar ki işte 1 Mart 2020'de bir kuyruklu yıldız geçiyor ve bu kuyruklu yıldız yaklaşık olarak dünyadan çıplak gözle görülebilir olarak seyrini yaklaşık 9 ay devam ettiriyor. Şimdi Temmuz, yani 2020'nin Temmuz ayında da eğer konuyu takip eden izleyicilerimiz de varsa bu kuyruklu yıldız yaklaşık olarak bir ay, yani Temmuz ayı itibariyle bir ay bizim İstanbul Boğazı, yani konuyu takip edenler o dönemde çıplak gözle bunu gördü. İnternette de tabii çeşitli bunun o dönemdeki çekilmiş fotoğrafları da var. Şimdi böyle olunca o zaman devreye neyin girmesi lazım? Salgın dönemiyle alakalı bir kurumun uluslararası organizasyon şeklinde dünyada bir salgının olduğunun ilanını yapması lazım. Artık ki 1 Mart'ta görülmüş olmasına rağmen 5 Mart oldu, Dünya Sağlık Örgütü'nden açıklama yok. 9 Mart oldu, açıklama yok. Ta ki 11 Mart 2020 tarihine gelince Dünya Sağlık Örgütü küresel bir pandemi ilanında bulundu. Şimdi bunu niye yaptı? Çünkü şunu bekledi. Onların inancına göre bir Mesih'in hangi soydan geleceği belli. Bir baktık ki beklenti içinde oldukları Mesih'in hangi soydan geleceği tahmin, yani beklenti içerisinde Hazreti Davut. O zaman bir baktılar ki Hazreti Davut isminin numerolojik sayısal değeri kaç? 14. Şimdi burada neyi beklediler işte?
Oo.
11.03, yani 11 Mart. 11.03 toplam 14 yapıyor. O yüzden de bugünü bilerek beklediler. Çünkü Mesiyanik döneme girildiği için bu gibi şifreler ve semboller üzerinden bir mesajlar verilmesi lazım. Konuyu anlayanlara tabii ki. Öyle tüm dünyaya servis etmiyorlar bu bilgiyi. Ama bakın sembolik tarihleri nasıl takip ediyorlar. Ve yine unutmayalım. Bu salgın da ilan edildikten sonra yine Dünya Sağlık Örgütü her ülkeye bu salgından korunma tedbirleriyle alakalı kurallar açıkladı. Bu kurallar kaç taneydi? Yine 14'tü. Yani düz yapmadılar, 15'e yuvarlamadılar mesela. 14 kural açıkladılar.
Evet.
Neden? Çünkü işte bu anlatmış olduğumuz Mesiyanik dönemle alakalı Mesih'in hangi soydan geleceğinin sayısal değerinde bu anlamda karşımıza çıkarabilmek.
Evet.
Şimdi burada bunlar yaşanırken arkasından salgını gördük. Burada salgını da gördükten sonra sıralamaya göre diğer sıkıntıların neler olduğu zaten Tevrat ve İncil'de yazıyor. Arkasından orman yangınları geliyordu. Biz bir baktık ki 2020, 21, 22, hatta biliyorsunuz bu aylar içerisinde bile zaten yine dünyada çeşitli yerlerde yine geniş ölçekli yangınlar devam ediyor. Kehanette yazdığı üzere orada diyor ki dünyadaki toplam orman alanının 1/3'ü yanacak diyor. Şimdi de bunu yaşıyoruz.
Sonra bakıyoruz ki devam ediyor kehanet gibi bir sonraki sıralama güneşin ışığını karartması. Bir bakıyoruz yine 2020 yılında işte meşhurdur o Bill Gates bir proje açıklıyor. Proje neydi? Efendim dünyada küresel ısınma var. Küresel ısınmayla alakalı en önemli unsur da güneş ışınlarının dünyaya gelen dik açıları. O zaman biz ne yapalım? Bir proje üretelim. Atmosfere bir tebeşir tozu yayalım ve gelen güneş ışınlarını olabildiği kadarıyla geri sekmesini sağlayalım, geri yansıtalım. Süzülenler gelsin dünyaya ama büyük ölçüde güneşten gelen ışınlar içeriye, yani atmosferden içeriye girmeden dışarıya yansıtalım. Bu nedir işte? Kehanet temelli yapılmış olan bir açıklama, bir projedir. Şimdi sormak lazım. Bill Gates'e, yani dünyada kaç kere, yani kaç kere üst üste dünyanın en zengini listesinde yer alan bir adamın serveti mi yoktu da 2021'i, yani kuyruklu yıldızdan sonra böyle bir proje açıkladı? Yaklaşık son 20 yıldır dünyada bu küresel iklim krizi, işte dünya sıcaklığının arttığı, bunlar konuşuluyordu. Niye o dönemlerde böyle bir proje açıklamıyor da kehanete uygun bir şekilde kuyruklu yıldız gözüktükten sonra hemen kolları sıvamış ve böyle bir proje açıklıyor? Hadi diyelim ki o dönemlerde böyle bir teknoloji yoktu. Yani teknoloji vardı ama paran yoktu diyelim. Bu inanılabilir bir durum mu? Değil. Çünkü az önce dediğimiz gibi kaç kere dünyada en çok zenginler içinde bir numarada gösterildin sen. Sonra devam ediyoruz kehanetler sıralamasına.
Evet.
Şimdi bunlar tabii çok detaylı da ben en spesifik olanları anlatıyorum. Çünkü toplam bu mesiyanik dönemle alakalı toplamı yaklaşık 400 tanedir. Ama biz tabii en genel başlık herkesin çok daha rahat görebileceği dünyaya servis edilmiş olan operasyonları anlatıyoruz ki daha rahat bu yol haritasını izleyebilsinler diye. Sonra bir bakıyoruz ki bu dönemler içerisinde yine kehanette yazıldığı üzere bir kızıl bakire düvelerin de hazır hale getirilmesi gerekiyordu. Bir baktık Amerika'da özel bir çiftlikte yetiştirilen anadan doğma kızıl olması önemli. Yani sonradan boyama veya sonradan renk değişikliği değil. Anadan doğma kızıl olan 5 tane düve, bakire düve, yani hiçbir ilişkiye girilmemiş bakire düvelerde Amerika'dan işte kargo paketleriyle yapılmış halde İsrail'deki Ben Gurion Havalimanı'na getirildiğini gördük. Bizler de o dönemlerde bunları kendi sosyal medyalarımızdan zaten paylaştık. Çeşitli bizleri de ekranlarını açan büyüklerimizin de kanallarında bunları belgesiyle gösterdik. Çünkü bunlar Amaç ne?
Amaç neydi peki?
Bu düvelerin özelliği şu, bakire olmasındaki temel sebep şu.
Evet.
Mesiyanik dönemde Mesih geldikten sonra bir Armageddon Savaşı yapılacak. Bu Armageddon Savaşı işte kıyamet savaşı diye tanımlanıyor. Savaşı Mesih yanlıları kazanacak. Kazandıktan sonra Mesih tapınak kuracak. Kurmuş olduğu tapınağın ibadetin merkezinin meşru hale gelebilmesi için kesilecek olan bu bakire düvelerdeki akan kanlar tapınağın arazisinin etrafına serpiştirilecek. Yani bilirsiniz nasıl ki örnek olsun, hani herkesin daha rahat bildiği bir örnek olsun bu.
Oo.
Örneğin biri gitti bir araba aldı. Hemen ne yapıyor? Kazadan beladan uzak durulabilmesi için bir kurban kesiyor. Şimdi bunun gibi düşünelim.
Kurban kesen.
Yani bir kan akıtıyor. İşte şimdi aynısının bir benzeri kehanette geçtiği için onlar da bunu yapabilmek için düveleri getirdiler. Niye? Çünkü bakın her şey kehanet zeminine uygun, mesiyanik döneme uygun. Biz de bu yüzden diyoruz ki izleyicilerimize, takipçilerimize bunu görelim. Niye? Çünkü dünyada atılmış olan uluslararası anlamdaki tüm projelerin tamamı teoloji merkezlidir. Kehanet merkezlidir. O yüzden zaten dünyada hareketlilik sağlanıyor. Bir diğer operasyon da kehanet temeliyle ilgili olarak Gog-Magog Savaşı. Şimdi bu da kehanette geçiyor. Gog-Magog Savaşı'nı da ülkemizde genel anlamda anlatmaya çalışan arkadaşlarımız şu şekilde yanlış bir anlatım sergiliyorlar. Diyorlar ki bu Gog-Magog Savaşı İslami anlamdaki Yecüc Mecüc'tür diyorlar. Hiçbir alakası yoktur.
Hmm.
Çünkü Yecüc Mecüc İslami tanıma göre ne insan ne hayvan canlı formunu içerir. Tamamen yeni farklı bir canlı formudur Yecüc Mecüc İslam'a göre. Ama Tevrat yani Yahudilik ve Hristiyanlığa baktığımız zaman Gog Magog İsrail oğullarından olmayan o dönemde yani son Armageddon Savaşı yapılmadan önceki 5 büyük krallığın ittifak haline gelerek İsrail'e saldırmasıdır. Yani yine insanlardan oluşan bir kraliyet sistemleri ki düşmanlardan bahsediyor kehanet.
Evet.
O yüzden de ne yaptılar? Bakın yaklaşık olarak 2019 yılından itibaren Rusya ile Ukrayna arasındaki sıcak teması bir bakıma da olsa bizlere sürekli ekranlarda anlattılar. İşte ha girdik, ha giriyoruz, bak girerim, ha akıllı ol falan dediler ama hiçbir sıcak temas olmadı. Ta ki 2022'nin Şubat ayına kadar.
Hı hı.
Niye beklediler? Yine kehanet temelli. Çünkü yaptıkları takvim çalışmasına göre günüm pek çok belirlenmiş olan tabii Mesih'in geri geliş tarihi var. Ama bunlardan da günümüze en yakın olanı 2025. 2025 olduğu için 2022'de Gog Magog'la alakalı savaşı başlattılar. Çünkü Gog Magog'la alakalı savaşın başlatılacağı yer Tevrat'ta, kehanetlerde en kuzeyden başlayacak diyor. Şimdi en kuzeyde kim var? Rusya var. O yüzden de oradan başlattılar. Yani bunların hepsi kehanet temelli işliyor. Tarihte de yeni bir salgın türü olacak. Bu mesela işte SARS-CoV demişlerdi. Şimdi belki SARS-CoV-2 idi. O döneme örnek verelim. SARS-CoV-3 diyecekler. Yani yeni bir virüs olmuş olacak. Bununla alakalı hazırlıklar da tamamlandı. Çünkü bakın unutmayalım. Bu kendi işte küreselciler dediğimiz yapılanma gelecekle alakalı yapacaklarını aslında bizlere kendileri söylüyor. Nasıl söylüyor? Özellikle görsel medya üzerinden. Görsel medyadan kastımız ne? İşte sinema sektörü, çizgi film sektörü, dizi sektörü vesaire. En önemli unsur neydi burada? Tabii ki burada yazılı basın da önemli. Yani kitaplar, romanlar da önemli. Burada en önemli unsur kullandıkları görünür bir bakımda olan şahıs Dan Brown'du. Dan Brown'u hepimiz biliyoruz değil mi? İşte bu Da Vinci'nin şifresi dedi, melekler ve şeytanlar dedi, kayıp sembol dedi ve en sonunda ne yaptı?
Hı hı.
Bir cehennem kitabı da yazdı. Şimdi cehennem kitabının içerisindeki ana akımda var olan konu ne üzerine kurgulanmıştı? Dünya nüfusunun azaltılması ve bu azaltma işlemini de bir salgınla yapmaktı. Peki bu kitap ne zaman uluslararası premierini gerçekleştirdi? Bu da tarihler tabii ki önemli. 2013 yılında uluslararası premierini gerçekleştirdi. Burada bilmemiz gereken ve asla unutmamız gereken unsur da şu oluyor. Bu küreselcilerin yine kehanet merkezli olarak takip ettikleri bir 7 yıl kuralı var. 2013'te kitap yayınlandı. 2020'de salgın ilanı yapıldı. Bunu unutmayalım diyoruz. Çünkü biz bu 7 yıl kuralı çok yerde görüyoruz. O yüzden de daha şimdiden bile, bakın günümüzde bile Hollywood yine buna benzer örneklemelerle çekmiş olduğu bazı filmlerle yeni salgın tarihini şu anda işaret etti. Biz de bunları takip edip notumuzu aldık. O yüzden de diyoruz ki bir sonraki tarih bu sebeple zaten belli. 2025 sonu gelir, hepimiz sağ kalırsak işte yine bir yayında olur veya işte yapacağımız bir çalışmayla bunları da milletimize aktarıyor olacağız. Bugünlere dönük olarak bunları da söylediğimizi izleyeceğimiz unutmasın diyoruz. İşte depremler bu anlamda yapay olarak yapılıyor. Sonra gelelim şu su ve kıtlık konusuna, yani gıda ve su konusuna. Bunlar ikisi de kıtlık kategorisi içerisinde yer alıyor. Şimdi bildiğiniz üzere zaten yine dünyada tahıl tarlaları, buğday tarlaları yakılıyor.
Hı hı.
Bakın yanmıyor, yakılıyor.
Şimdi bunları yakmalarındaki tabii temel unsur sebep ne? Bize göre yani görünür kamuoyuna verilen bilgi ne? Efendim sıcaklık arttığı için, küresel sıcaklık arttığı için bunlar da saman, ot, sıcaklık iyice yükselince bunlar tutuşuyor ve orman yangını yani tahıl yangınları, tarlalar kavruluyor gidiyor diyorlar. Yani çok bizi de bir bakıma olsa küçümsüyorlar tabii. Yani biz anlamayız sanki böyle dersek yer bunlara getiriyorlar konuyu. Biz de diyoruz ki bir dakika ya, olur mu öyle bir şey yani? Ne oldu? Bakın özellikle Mardin'de yakalandılar. Bildiğiniz üzere bir çubuğa bağlı olaraktan mercekler yerleştirmişler bu buğday tarlalarının arasına. Sıcaklık gelince mercekten de geçince sıcaklık 2'ye 3'e katlanıyor ve altında bulunan o samanı, otu, buğdayı yakınca da tabii orası yanmaya başlıyor. Yani hep insan eliyle müdahale sabotajlar olduğunu görmemiz lazım. Çünkü bu konuda bile bazı paylaşımlar görüyoruz biz. Bize de atıyorlar çünkü bu böyle mi oldu diye. Sanki Starlink'lerden yansıtılan lazerler varmış. Bu lazerlerle işte tarlalar, ormanlar yakılıyormuş diye anlatıyorlar. Bu doğru değil. Starlink'ler bu anlamda bir teknolojiye sahip değil. Bunu bir kere söyleyelim. Ki zaten diyelim ki hadi böyle bir teknolojisi var Starlink'lerin. Zaten bulunmuş olduğu yükseklikteki irtifadan ilgili noktaya nokta atış yapması imkansız. Niye? Atmosferik etkiyi göz ardı ediyor izleyicilerimiz. Yani bunu paylaşan arkadaşlarımız. Çünkü Starlink uyduları yeryüzünden 600 kilometre kadar yukarıda. Yani soğuk bir alanda bulunuyor onlar. Hem de ciddi soğuk bir alanda. Eksi 70'ler, eksi 90'lar. Oradan buraya yansıtacak olan bir sıcaklık zaten atmosferik alandaki etkiden dolayı zaten pasifize olur ve kendi gücünü kaybeder. Yani bu da biraz teknik mesele olduğu için şimdilik bu kadar anlatalım. Daha fazla izleyicimizi yormayalım. Burada sabotajı unutmasınlar. Her yerde sabote ettikleri bir konudaki kullandıkları işbirlikçiler var. Bu işbirlikçiler arasında da biz diyoruz ki kimlere dikkat etsinler? Dünyanın tamamına yayılmış halde bulunan sığınmacılara. Çünkü bu sığınmacı dalgalarıyla ülkelere hangi ajanların nasıl sirayet ettiği şu an hiçbir ülke tarafından takip edilemiyor. Edilmediği için de her gelen sanki sığınmacıymış gibi davranılıyor. Ama içeriye giren işte bu diğer küreselciler dediğimiz kişilerle işbirliği yapan taşeronlar bölgede onların çıkarına uygun hareketlilik sağlıyorlar. Ve burada bunları biraz da olsa unutmayalım. Yoksa öyle İspanya'da, Yunanistan'da, İtalya'da, Türkiye'de, Arjantin'de, Avustralya'da, Kanada'da bir anda bu orman yangınları, tahıllar vesaireler yanmaz. Bunları da bu şekilde ifade etmiş olalım. Kıtlık, yani sudaki kıtlığa gelirsek, Sudaki kıtlıkla alakalı da kehanette aynen şu yazar. Çünkü coğrafyayı tanımlarken genel ağırlıklı bizim burada yaşadığımız Arap Yarımadası, Mezopotamya, biraz da Anadolu'yu tasvir eder. Burada diyor ki kehanete göre Mesiyanik dönem içerisinde Fırat Nehri'nin suyu azalacak diyor. İyice çekilecek diyor. Şimdi burada da resmi raporlarla sabit olduğu üzere Fırat Nehri'nin debisi, yani o yüksekliği, derinliği azaldı mı? Azaldı. Şimdi bunu da biz nereden öğreniyoruz? Almanya'da Bild gazetesi var. Bild gazetesi bu konuyu haberleştirdi. Ve bu haberi yaparken Fırat Nehri kuruyor dediğinde altına Tevrat ve İncil'deki ilgili ayetleri paylaşaraktan bu haberi yaptı. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki bakın dünyada yaşamış olduğumuz sıkıntıların hepsi kehanet merkezli ilerliyor. Bu şu an için dünyaya sanki bir kötülük oluyor gibi gözüküyor olabilir ama Mesih gelecek ve bizi kurtaracak. O yüzden sabredin. Bulunmuş olduğunuz ülkelerdeki siyasi liderlere itiraz etmeyin. Sokaklara çıkıp protesto etmeyin. Herkes süreci bir bakıma da olsa sindirecek, kabul edecek. Evet, arada bu yaşanan sorunlardan dolayı ölenler olacak. İşte salgında olduğu gibi. Sorun değil diyorlar. Ölenler olacak ama temel anlamda geride kalanlar Mesih ordusunda asker olacak diyor. Ve bu da bize güç katacak diyor. Şimdi din adamları da kendi cemaatindeki insanları bu anlamda sakinleştirmeye ve bir aslında tamamen hipnotize etmeye çalışıyor.
Aynen.
<laughs> Bu konular yani aslında biraz da olsa tehlikeli. Tehlikeli olduğu dediğimiz konu şu.
Evet.
Onları kandırıyorlar. Yani kendi kilisesi kendi cemaatini kandırıyor. Kendi kilisesinin cemaati de kendi kitabından bir haber olduğu için onu anlatan papazına, din adamına da itiraz etmiyor. O okumuş diyor, bana kitaptan anlatıyor diyor. O zaman ben bunu doğru kabul edeceğim diyor ve susuyor. Burada da şunu anlatmamız lazım. Evet, biz Müslümanlar olarak ciddi anlamda kendi kitabımızdan uzak duruyoruz. Yani okumuyoruz. Onlar da okumuyor.
Evet.
Yani onların halkı da okumuyor. Şimdi onların halkı okuyup kendi kitabına göre din adamının açıklama yapıp yapmadığını tespit edemiyor. Bizde de sorunlar var. O zaman burada sorunu oluşturanları görmemiz lazım ki iki tarafta da ciddi anlamda kitaplarından uzak duruyorsa burada birikmiş olan kitleyi yönetecek olan adaylar ortaya çıkıyor. İşte bu adaylar dediğimiz gruplarda küreselciler diye tanımlanan gruplar oluyor. İstedikleri gibi beni de onu da yönetmeye başlıyor.
Şimdi bu olunca da ne oluyor? Bana bir fitil atıyor, ona cephe oluşturuyor. Ona bir tane fitne çıkarıyor, o da bana saldırıyor. Ne oldu şimdi? Biz birbirimizle kendi enerjimizi, kendi paramızı, kendi silahımızı kullanırken zayıflıyoruz. Bizi bu anlamda birbirimize düşüren, arka tarafta bize gülen insanın, yani o yapılanmaların önü açılmış oluyor. Onlar hiçbir şekilde gücünü kaybetmiyor ama biz gücümüzü kaybetmiş oluyoruz. Niye? Enerjimizi yanlış yere harcattıkları için. Yani hedef şaşırttıkları için. Bunları da işte böyle toparlayayım, hemen çok daha fazla uzatmayayım. Şimdi geleceği de anlatacağız çünkü biraz da olsa neler oluyor diye. Şimdi burada da sorunlar bu temelli oluyor. Tabii bunu da şu anlamda hiçbir zaman unutmasınlar. Şimdi genelde evet ülkemizde şöyle bir soru sorulabiliyor. Dünyayı kimler yönetiyor? Verilen en çok ağırlıklı cevapta da Yahudiler deniliyor. Biz buna itiraz ediyoruz. Çünkü zaten sahada bunun karşılığı ve gerçekliliği yok. Dünya yönetenler diye bir formülasyon yapacaksak biz diyoruz ki paganlar Hristiyanları, Hristiyanlar Yahudileri yönetiyor. O yüzden bizler dünyada en çok sanki dünyanın başına bela açan, işte örümcek ağı ören, Arap saçı ören gruplarda Yahudiler var gibi görüyoruz. Niye? Diğerleri Yahudilerin arkasına kendilerini sakladıkları için. O yüzden de bizim yani paganlar dediğimiz putperestler. Dünya tarihi var olduğu sürece, yani kıyamete doğru gideceğimiz süreç içerisinde biz daima putperestleri görmek zorundayız. Çünkü gelmiş geçmiş tüm peygamberler, İslam'a göre konuşuyorum. Gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin hepsi kendi dönemindeki putperest gruplarla mücadele etmiştir. Bunu da bilelim ki hani hedefimizde kim var onu görelim. Yani Hz. Muhammed döneminde de böyledir bu. O dönemde de yine doğudan gelen, eskiden Sasani, Pers dedikleri işte bu kişiler, yani Zerdüşt, ateşe tapanlar dediğimiz bu gruplar aslında karşımıza çıkıyordu. Bunları da bu anlamda görelim. Tabii ki burada Yahudiler masum demiyoruz. Hristiyanlar masum demiyoruz. Bunların içinden de bu güçlü halde olan putperestlerle işbirliği yapan işbirlikçiler var tabii ki. Müslümanlar içinde de var. Gördük değil mi? İşte FETÖ ve benzerleri gibi yapılanmalar. Yani kimse aslında tabii ki de masum değil ama herkes kendi içindeki çöpü temizlerse o zaman daha rahat bir nefes alır dünya diyoruz. Bu anlamda da buraları görmekte fayda var.